Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte bu kutu oynayacağız. Evet. Yanımda kardeşim var. Tamam, görmek istemiyorum şu an. Git o zaman. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Oh, düştüm. İyi dakika, 14.000 kupa üstüne tekrar çıktım. Şöyle. 14.022 kupa ama çok kolay olmadı arkadaşlar. Elim başımda mı? <laughs> Kulüp. Evet arkadaşlar, bu arkadaş. Kardeşim niye çıktı anlamıyorum. Burnumu karıştırmıyorum bu arada. Haberin olsun. Kardeşim tekrar kanala gelirsen çok mutlu olurum. Bu klanı arkadaşlar Türkiye birincisi yapacağız. Hatta sizin için yeni klan yapacağım. Lan. Arkadaşlar kulüpten çıkıyorum. İyi bir kulüp oluşturuyorum. Adı da Yiğitdurmuş eski şey. Y D nerede lan? Yiğitdurmuş. Arkadaşlar niye birleşik yazdım? Çünkü o zaman olmuyor. Yiğitdurmuş'un resmi kanalı yazayım. Yiğit resmi klanıdır. Klanıdır. Arkadaşlar açık ve 14.000 kupa alabilirsiniz. Hatta sizin için bir iyilik yapayım. 2000 kupadan hadi. Derseniz abi ben daha fazla çöp oluşturuyorum falan derseniz, başka bir şey yapmak, başka benim kupam daha düşük derseniz arkadaşlar yorumlarda tabii ki evet derim yani, yaparım yani sizin için. Giriş tabii ki.
4 level Yiğit. <laughs> 4 level Yiğit'e katılacağım. Sonra Tomar'a katılacağım arkadaşlar. Bu klana girin zaten Yiğitdurmuş diye bir klan var. Sadece bu klan da benim. Evet. Şöyle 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 şunları alalım. Bu başka bir klanda mıydı? YBC. He, gel kardeşim gel. 7 Yiğitdurmuş. Kardeşim gel. Kaç kardeşim kaç kaç kaç, öleceksin. Öldün ki. Öldüm. Hayır, hesaplaşma gelecektin sen en başta kardeşim. Arkadaşlar elmas kapmaca girmeyin yani, hele hele yüksek kupasınız. Çünkü arkadaşlar elmas kapmaca sona erdi. O oyun en başta hesaplaşma verecekti. Niye elmas kapmaca veriyor ki ya? Evet arkadaşlar devam ediyorsa. Kardeşi dayım. Abi sen YouTuber olan mısın abi? <laughs> Evet.
Dersin kaçta
YouTube.
Yiğit, dersin kaçta? Annen söylemedi mi sana?
Sen taş alıyor musun? YouTuber'ım. İlerledikçe alacağım diyeyim. Kanal bir saniye söyleme git. İlerleyince evet YouTuber'ım, kanal ilerleyince alacağım. Alacağım. Söyleme bir git ya. Git. Rahatsız etmeye aldım.
Alacağım. Alacağım. No no i ve Nono Live'da. Evet, YouTube'un kanalı. Ne geliyorsun oğlum sen? Arkadaşlar. Şimdi bakalım. Şöyle ne yazıyor arkadaş? Ne yazıyor? Ya yedik YB. Sus. Azra. Ok anlamadım. Diyelim ki niye tamam? Hı. Niye tamam? YBC kardeşim tekrar şeye gelebilir misin klana? Gelirsen zaten arkadaşlar herkes başkan yardımcısı olacak. Bu şekilde de arkadaşlar turnuva da yapacağım ilerlerde. Arkadaşlar şimdi niye Azra geliyor ki arkadaş yok? Benim klana gelse, benim klana gelse diyordum. Demiyordu aslında, şaka yapıyorum. Alperen demişti sanırım. Aynen Alperen demişti. Aga bu etapta hiç bir şey yok. Şimdi arkadaşlar bir de bu arkadaş kardeşimizle konuşalım. Abi sen niye YouTube kanalını resmi bunu karıştır? Kardeşim karıştırmıyorum. Karıştırmıyorum. Bir saniye gel. Bir saniye yazayım. Durmuyorum. Şşt, hareket yapıyorum. Şşt. Hareketi yapıyorum. Yapıyorum.